Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15 Haziran Pazartesi günündeyiz. Ay tüm gün Koç burcunda ilerliyor olacak. Dolayısıyla haftanın ilk iş günü için aslında oldukça ideal bir süre zarfındayız. Çünkü Ay Koç burcunda ilerlediği zamanlarda risk alıp cesaret göstermek, harekete geçmek, inisiyatif kullanmak, karşımızda bize engel olabilecek sorunları aşabilmekle alakalı mücadele etmek konusunda oldukça güzel bir fırsat yakalayabiliriz aslında. Motivasyonumuz tam olarak yerinde olur. Enerjimizi uygun bir şekilde kullanabiliriz. Dediğim gibi burada karşılaştığımız sıkıntı ve sorunlarda önümüze engel olan şeyleri aşabilmek için biraz mücadele gücümüzü kullanırken agresifliği, sabırsızlığı da beraberinde getirebilir. Diğer taraftan tabii ki bu sabırsızlık aslına bakarsanız ufak tefek yaralanmalı kazaları veya karşımızdakilerle tansiyonun biraz yükselmesini, böyle atarlı giderli bir takım bakışmaları, belki hani sözlü atışmaları beraberinde getirebilir. Biraz daha sakin kalmak iyi olabilir belki. Pazartesi gün içerisinde tek bir etkileşim var. O da sabah 5 sularında Ay ve Merkür arasında stresli bir şekilde gerçekleşiyor. Gün içinde başka bir etkileşim olmadığı için aslında bunun bütün güne yayılmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu durum aslında fikir ve düşüncelerimizi aktarırken bazı yanlış anlaşılmalar ve kendimizi ifade sorunları olarak ortaya çıkabilir. Merkür Yengeç burcunda ve 18 Haziran'da retroya başlayacak arkadaşlar. 3 gün sonrasında pazartesinden. Dolayısıyla hızını da yavaşlatmış durumda. Dolayısıyla aşırı duygusallık, aşırı alınganlık, karşımızdakini yanlış anlamaya odaklı bir bakış açısı veya hani hep böyle tersten anlamaya yönelik bir takım etkiler bu gün özelinde ortaya çıkabilir aslına bakarsanız. Ama diğer taraftan hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilmek, bunu kullanarak ortaya koyabileceğiniz bir takım iş ve projeleriniz varsa buralarda harekete geçmek anlamında güzel etkiler olduğunu söyleyebilirim. Burada pazartesi gün içerisinde aslında hani ayın Koç burcunda olmasının o hani hareketli ve enerjili kısmı bize oldukça büyük bir fayda sağlayacaktır görüşündeyim. Fakat işte o Merkür Retrosu'nun stresli hali, retro başlamamış olsa bile hani başlamışçasına bir takım böyle hani sizi sinir eden, kıl eden böyle bir takım böyle gene bu bilgisayar çalışmıyor, ya bu telefon niye düşmüyor, internet yine mi kesildi falan gibi böyle bir takım küçük sürprizler karşınıza çıkabilir. Ay Koç burcunda olduğu için böyle sinir katsayısı yükselebilir. Biraz sakin kalmaya çalışmakta fayda olacaktır. Pazartesi günü kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.